Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta Migros Market'e gelen çiçekler, BİM'e gelen yılbaşına özel güzellikler, A yüz bire gelen saksılar ve Şok Market'e gelen yapay çiçekleri sizlerle fiyatlarıyla birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle Migros'la başlayalım. Migros'a çeşitli canlı çiçekler gelmiş. Antoryumlar, barış çiçekleri, lale soğanları, gazanyalar ve birçok kaktüs, sukulent gibi birçok tür gelmiş arkadaşlar. Size şöyle baştan başlayarak göstereyim. Evet, kaktüs mix yirmi dört doksan beşmiş arkadaşlar. Bu üst taraftaki kaktüslerin fiyatı. Lale soğanları gayet güzel yeşermiş. Tam böyle bahçeye veya saksıya ekilmelik olmuş. Gayet güzeller. Onun da fiyatını birazdan sizlerle paylaşacağım. Evet, şöyle bakalım. Yuka bitkisi iki yüz altmış dokuz liraymış arkadaşlar. Fiyatlarını tam yerlerine yapıştırmamışlar maalesef. Hepsini tek tek geçerken bakacağız. Evet, şöyle bolca açelya çiçeği gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Pembe, beyaz, koyu pembe, rengarenkler harika gözüküyorlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi fiyatlarına bakalım. iki yüz altmış dokuz liraymış arkadaşlar. iki yüz yetmiş lira diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi beyazı ve pembesi, boyutları gayet güzel. Fiyatları biraz yüksek gibi ama saksılar da çok güzel durumda. Gördüğünüz gibi gayet büyük boydalar. Evet, şöyle renklerini de sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bolca açelya getirmişler. Şöyle beyazları da muhteşem, pembeleri de. Evet, görüntü bu şekilde. Buradakiler biraz susuz kalmış maalesef. Kırmızı ve koyu pembeler. Bunlar susuzluktan biraz kötü olmuşlar arkadaşlar. Evet, burada da barış çiçekleri var. Şöyle barış çiçekleri yüz seksen dokuz liradan yüz kırk iki liraya düşmüş arkadaşlar. Boyutları da göstereyim sizlere. Bunlar da biraz susuz kalanlar var. Gayet canlı durumda olanlar var. Şöyle gördüğünüz gibi bolca barış çiçeği getirmişler ve bunlar indirime girmiş. İhtiyacınız varsa Migros marketlere bakabilirsiniz. Bu haftanın indirimli ürünü barış çiçeği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst tarafa da koymuşlar. Evet, şöyle barış çiçekleri fiyatlarıyla boyutları bu şekilde arkadaşlar. İhtiyacınız varsa Migros marketlere bakabilirsiniz. Burada da antoryumlar, hava çiçeği ve guzmanya var. Şöyle antoryumun boyutunu sizlerle paylaşayım. Geçen hafta BİM markete gelmişti arkadaşlar. yüz yirmi liraydı. İki hafta önce BİM markette de yüz liraydı. Fiyatlar biraz yükseliyor maalesef. Migros'ta antoryumun fiyatını göremedim maalesef. Bunların fiyatını da asmamışlar. Şöyle yüz lira gibi, yüz yirmi lira gibi bir şey olması lazım fiyatları. Evet. Guzmanyalar renk renk. Şöyle sarı kırmızısı da varmış burada. Gördüğünüz gibi çok güzel.
Bundan bolca getirmişler arkadaşlar. Şöyle kırmızı renginde olan var. Evet, ilerleyelim ve buradaki güzelliklere bakalım. Şimdi bunların fiyatı ne kadarmış? Etiketlere şöyle bir bakalım arkadaşlar. yetmiş dokuz lira sanırım. Evet, şöyle tersten yapıştırılmış sümbül soğanları yeşermiş halde yetmiş dokuz doksan beşmiş arkadaşlar. seksen lira diyebiliriz. Geçen hafta takipçilerden soran vardı. Sümbül soğanları ne kadar fiyatları diye. Burada yeşermiş halleri de var arkadaşlar. Bunlar biraz daha garanti oluyor tutması yönünden. Eğer ikisi de aynı fiyataysa bu şekilde yeşermiş olanlarını ekmenizi tavsiye ederim. Soğanların çıkma ihtimali biraz az olabiliyor. Evet, bunlar gördüğünüz gibi güzelce yeşermiş ve çiçek açanlar da var. Şöyle burada gazanyalar var arkadaşlar. Gazanyalar dış mekan bitkisi ve güneş bitkisi olduğu için burada pek mutlu olmamışlar. Biraz da susuz kalmışlar. Ama renkleri belli. Şöyle üstten bir budama yapılıp güzel bir sulama yapılırsa kurtarılabilir. Şöyle yeşil olan dip kısımları gayet sağlıklı gözüküyor. Evet, şöyle gazanyalardan da bolca getirmişler ama dediğim gibi dış mekan bitkisi olduğu için içeride pek mutlu olamamış maalesef. Evet, şurada neler varmış? Şuradaki fiyatlara da bir bakalım. Burada kaktüsler var arkadaşlar. Şöyle yetmiş dört doksan altı liraya düşen, doksan dokuz liradan düşen kaktüsler var. Evet, bunlar da yetmiş beş liraya düşmüş. Şöyle gördüğünüz gibi burada da bolca kaktüs getirmişler. Bunlar yirmi dört Kasım'dan kalma kaktüs. Evet, kaktüsler de bu şekilde arkadaşlar. Burada da yine sümbül soğanları var. Gördüğünüz gibi yeşermiş haldeler. Evet, Migros'taki çiçekler bu şekildeydi. Şimdi BİM markete gelen güzelliklere bakalım arkadaşlar. Sonra da yüz bir ve Şok'a neler gelmiş onlara bakalım. Evet, BİM marketlerde metal saksıda yapay çiçekler altmış dokuz T L'ymiş her bir tanesi arkadaşlar. Şimdi yakından inceleyelim bakalım altmış dokuz T L'ye hangi güzellikler gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi metal saksıda yapay çiçek çeşitleri, renkleri çok canlı ve güzel. Şöyle elmalı olan, üstünde şeftali, böğürtlen olanlar var, kirazlı olan var, nar, narlı olanlar var. Gayet tatlı ve güzeller arkadaşlar. Fiyatları altmış dokuz T L'den satışta, almak istiyorsanız bir marketlere bakabilirsiniz. Birkaç tane bir markete baktım ve hepsine bu güzellikler gelmiş arkadaşlar. Evet, şöyle şuradakileri de size göstereyim.
Hepsini detaylı görmenizi istiyorum. Eğer ihtiyacınız varsa sizler de bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, BİM'deki güzellikler de bu şekilde. Bakalım Şok Market'e bu hafta hangi güzellik gelmiş? Evet, Şok Market'e yapay çiçek asorti kırk dokuz doksan beşten bu hafta satışta olacak arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa Şok Marketlere bakabilirsiniz. Şimdi yüz bire geldim arkadaşlar. yüz birde Truva balkon saksısı bolca gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı var. Evet, şöyle fiyatlarına bakalım. No bir, bir numaralı üç litre saksı otuz beş liraymış arkadaşlar. Ama buradakilerin hepsi büyük boy. Şöyle gördüğünüz gibi otuz beş liraya bunlar değil yani. Evet, boyutları gayet büyük. Gördüğünüz gibi. Şöyle duruşunu da size göstereyim. Bahçede gayet güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bahçeli bir eviniz varsa düşünebilirsiniz. Evet, şimdi şöyle yüz birdeki saksılar da bu şekilde. Bakalım. No üç dokuz litresi de yetmiş dokuz liraymış arkadaşlar. Bunlar dokuz litreden büyük olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle on üç litre falan vardır diye düşünüyorum. Evet, bu on altı litreymiş. Yani yetmiş dokuz lira buna ait değil arkadaşlar. Şimdi BİM Market'e yılbaşına özel gelen güzellikleri de size şöyle kısaca göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, bu hafta marketlerdeki güzellikler bu şekildeydi arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bildirim zillerini de açarsanız tüm bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.